Her direğe bir ilan asıp sonra adaylardan telefon gelsin diye bekliyor. 60 yaşındaki Ferhat Kara 10 yıldır kendisine eş arıyor ama hala aradığı özellikte bir aday bulamadı.
Bir abimiz bunları yapıştırıyor. Kendine eş arıyormuş. Ama şurada.
10 yıl önce eşini kaybeden 60 yaşındaki Ferhat Kara, yeniden evlenmek için ilginç bir yönteme başvurdu.
Direklere ilan kağıdı yapıştırdım evlenmek için. 10 seneden beri arıyorum. Bulamadım.
Arnavutköy'deki neredeyse her direğe bu ilanları yapıştırıyor. İlanda telefon numarası ve aradığı özellikler açık açık yazıyor.
Düzgün birileri aramadı. Kapalı eş arıyorum. En soran oluyor. Düzgün birileri aramadığı için görüşmüyorum. Kuşlarımı okuyorlar. Düzgün eş aradığım için memnun oluyorlar.
Çok fazla bir şey istemiyor aslında Kara. Tesettürlü, düzgün ahlaklı olması yeter bana diyor. Ama öyle bir adayın bu yöntemle bulunamayacağını düşünenler ona tepki gösteriyor.
Kaç yaşına gelmiş adam. İlan yapıştırıp kendine eş arıyor.
60 yaşındaki Kara buna pek aldırmıyor. Çevredekilerin eleştirilerini dinlemeden sokak sokak dolaşarak afiş asmaya devam ediyor. Gönlündeki adayı bulana kadar devam etmekte de kararlı.
Düzgün eş arayıncaya kadar devam edeceğim.